DrZeroShow İstanbul'a bağlanıyor. Ayse Hür Hanım, tarihçi Ayse Hür Hanım, nasılsınız?
Merhaba, hanım dendiğini ilk kez duyuyorum bana böyle bir şovda. Ayse Hür derler genellikle. İyiyim, sağ olun. Sizleri gördüm, daha iyi oldum. Çok güzel görünüyorsunuz.
Aynen.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim.
<chuckles>
Sizinle İstanbul'da da aslında biz sohbet etmiştik. İsveç'te de sohbet etme şerefine eriştim. Şöyle bir sorun var aslında.
Çok zarifsiniz.
Şöyle bir sorun var. Sosyal medyada mesela herhangi bir konu tartışıldığında ben şeyi bekliyorum mesela genellikle. Acaba Ayse Hür ne zaman ters bir şey söyleyecek?
<chuckles> Hay Allah.
Öyle bir
<clears throat> Ters derken tabii bir düzü var demek kafanızda sizin. Değil mi? Bir şeye düz diyorsunuz.
Tabii çünkü yüz yüze tanıdığım için hani sosyal medyadaki Ayse Hür ile kişisel bizzat tanıdığım Ayse Hür farklı.
<chuckles>
Bir anlatır mısınız? Neden sosyal medyada öyle biliniyorsunuz?
Ya bu çok ilginç bir soru gerçekten benim için. Çünkü bir şeye ters demek için önce düz diye bir şey tarif etmek lazım. Demek ki böyle sizin veya size benzer kişilerin kafasında bir düz olan bir şey var ve ben birden pişmiş aşa su katan bir insan oluyorum. Ters bir şey söyleyerek. Şimdi <laughs> bir
Hemen oradan taşı dağıtıyorsunuz. Düz ne ki diyorsunuz, değil mi?
Evet, düz denilen herhalde genel kitlenin onayladığı, kabul ettiği, ona kafasına yatan şey demek. Ben gerçekten bir anlamda ters bir iş yaptığımın bilincindeyim. O da sosyal medya sayfamda, Twitter sayfamın epigrafıdır. <clears throat> Walter Benjamin'in 7. tezinden bir sözcük. Tarihçinin görevi tarihin havını tersine taramaktır der. Bazıları soruyor, hav ne demek diyorlar. Diyorum ki hani şöyle tüyleri, şeyleri vardır ya diyorum. Onu bir ters böyle yüz edince o nefes alır, oksijenle dolar ve birden farklı düşünmeyi esinlendirebilir. Bu açıdan ters bir şey yaptığımın bilincinde olarak yapıyorum. Ama neden o size ters geliyor? Mesela ben Doktor Zero'nun ben onu dediğimde ha Ayse Hür şimdi düzeltti demesini bekliyorum ama <laughs> demek ayrı dünyaların insanıyız DrZero ile, o anlaşıldı. <chuckles>
Öyle değil. Ay ben hani genel kanıya açıklama getirin diye soruyorum. Sizce neden öyle algılanıyor? Çünkü her zaman öyle ters şeyler yazmıyorsunuz tanıma bağlı olarak.
Eşim. <chuckles> Yok, genellikle ters bulunuyorum ve hakikaten ciddi bir alerji var bana. Yani beni seven dahi şu cümleyle girer benimle yazışırken. Ayşem sizinle çoğu fikrimiz uyuşmuyor ama siz dürüst bir insansınız, cesursunuz vesaire derler. O uyuşmuyor ama peki cesurum, dürüstüm vesaireyim, bir argüman da getirmiyorsan neyimle anlaşamıyorsun sen? Hani ona dair de bir şey yok. Besbelli ki benim aralarda yaptığım o havı tersine tarama işlemi Bu şimdi yine mızıkçılık yaptı, işte pişmiş aşa su kattı gibi bir etkiyle benim yanında durmak istememi.
Şimdi keyfimiz yerindeydi. Şey gibi, keyfimiz yerindeydi. Ayse Hür geldi, ortalığı bulandırdı. Öyle mi algılanıyor?
Aynen, şimdi son hatırlar mısınız bilmiyorum, ya istibdat ya özgürlük diye bir hürriyet diye bir slogan atılmış. Ben kim attığını, neden attı onu düşünmeden bir parça dedim ki hatırlatmak isterim ki diye başladım ve bir cümle kurdum. Bu dedim en iyi işi aslında bu şey slogan olan işte İttihat Terakki'yi anımsatan bir şeydir. O 1915 Ermeni soykırımının failidir. Hani bir dedim kapsamı dar. İki, biz özgün bir şey üretebiliriz dedim. Çünkü ben bizim tek talebimizin hürriyet olmadığını düşünüyordum. İkincisi de hakikaten İttihat Terakki ve onun tarihçesiyle çok örtüş, yani çağrışımları güçlü olan bir şeydi. Böyle safiyane bir şeyle, hani ben toplumun böyle akın akın o sloganı tekrarladığını da fark etmeden söyledim onu. Birisinden düştü. Ama inanır mısınız benim bu tweetim 1.200.000 kere görüntülendi ve hepsi bana hakaretamiz eleştiri cümleleriyle. Ya ne yapmışım dedim ben gerçekten. Çok şaşırdım. Demek ki bazen tırnak içinde kamuoyunun nabzını tutamıyorum. Bu da benim tabiatımla uyuşan bir şey. Ben galiba hep akıntının <chuckles> tersine gitmeyi fıtratımda olan bir şey benim.
Tersine.
Haklısınız o konuda.
Peki konunun dışında hani oradaki haklıdır, haksızdırdan ziyade şimdi siz o tweette yazılan kelimenin hani insanlar tarafından çok kullanılmaya başlandığını bilmeden ya da işte şöyle diyeyim de sansasyon olsun derdinde değildiniz.
Evet.
Önüme geldi, fikrimi söyledim diyor.
Kesinlikle. Ben iki kişi mi üç kişi mi paylaşmış diye bakmadan onu söyledim. Mesela ben bir kişiye cevap verirken de fikre bakar cevap veririm. Bana derler ki Ayşe Hanım niye hiç adamı ciddiye aldın? İki tane izleyicisi var falan derler. Ben derim ki hiç bakmadım ben ona. Veya derler ki ya bu adam, görüyorsunuzdur bunu.
Doğru, ben onu da görüyorum. Bazen diyorum ya niye buna cevap verdi ki Ayse Hür?
<chuckles> Ben çünkü fikre bakarım ve o fikrin kamusal alanda bir karşılığı olduğunu düşünürüm ve o kişiye yazarken onlara da seslendiğimi düşünürüm. Ama o ki kaç kişidir? 8 kişi mi onu destekliyor? 18. Ben bir şey doğru mu yanlış mı diye bakarım. Bana benim tarih bilgime, tarih metodolojime, ideolojime, o da var muhakkak içinde, uygun mu diye bakarım. Hiç sayıya, niceliğe, kime gidecek bunun ucuya bakmam. Bu son olayda da tam baltayı taşa vurduğum anlaşıldı. Sussam da olurdu yani. Hiç hani çünkü siz hani biraz önce dediniz ya her şeye niye itiraz ediyorsunuz? Aslında ben 50 tane şeye itiraz ediyorum içimden. İki tanesine yazıya, iki tanesini üç tanesini yazıya döküyorum. O da
Desenize biz kolay kurtulmuşuz sizden diyor.
kesinlikle. Ben ondan sonra da bana diyorlar ki her şeye, ya diyorum ki içimden sen bilsen ben nelere itiraz ettim de sustum. <chuckles> Ama buna da keşke sussaymışım çünkü anladığım kadarıyla Boğaziçi'liler başlatmış o sözcüğü. Efendime söyleyeyim. Baktım Ermenilerin, Rumların da bir sıkıntısı yok. Ben onlardan çok, kraldan çok kralcı bir şekilde ya bu 1915'i çağrıştırıyor dedim.
Kral.
O zaman gerçekten susabilirdim de ama diyorum ya size hiç hesap kitap yapmadan çok mu paylaşıldı az mı bakmadan cevap verdim ve böyle bir olay oldu tırnak içinde.
Belki de hayranlığın bir sebebi de şu da olabilir. Hani insanlar hani aynı fikirde değilim ama sizi seviyorum ya da işte size yakın hissediyorum derken bunu seziyor sanki izleyiciler. Ha, tamam bunu dedi bu kadın ama aslında bir hesap kitap yaparak değil. Hani top önüne geldi vurdu.
Sanıyorum. <chuckles>
Gol olur mu olmaz mı? Nereye gider bakmıyor.
Belki.
Top gelmiş ben de vurabiliyorum vurdum gibi. Hani
Biraz o ama yani öyle olduğunu ummak istiyorum ama şimdiye kadar hakikaten bana çok muhalif olan, mesela ben dinle ilgili de biliyorsunuz radikal bir yerde duruyorum Türkiye. Ateist olduğumu söylüyorum. Hatta bazen yerli yersiz söylediğimi düşünüyorlar. Halbuki ben onu bir parça tabuyu biraz didiklemek, onu sarsmak için bilinçli yapıyorum orada. Orada bilinçliyim. Onu da söylüyorum. Ya diyorum kasıtlı yapıyorum falan. Diyor ki adam ben size çok karşı yerdeyim. Neredeyim? Örneğin bilmem ne tarikatının üyesi belki adam. Ama diyor ki ben sizin bunu kasıtlı, işte hesaplı, kitaplı ya da yapmadığınız ya da cesur, dürüst öyle güzel sıfatlar kullanıyor. Ben de hani inanmak istiyorum onun doğru söylediğine. Bilmiyorum, belki de beni kandırıyorlardır. <chuckles> Kendi yanlarına çekmek için.
bir doğru bir eleştiri de bazen şu oluyor çünkü sizinle etkileşimde bulunanlarda şimdi bir tartışma var. Ayse Hür özelde beni tanıyor ama niye retweet edip üstüne yorum yapıp böyle sert eleştiriyor?
Doğru, doğru.
Eleştirileri de var size. Hani özelde tanıyorsun, beğenmediğin bir şeyse beni özelde ara.
Evet.
Ayse Hür neden bunu herkesin önünde yapıyor?
Şimdi şöyle, onu anlayamıyorlar. Ben sosyal medyayı şahsi muhabbetler yapmak için, iletişim ağımı geliştirmek için yapmıyorum. Ben fikirler üzerinden bir varoluş kendime tanımlamışım orada. Şimdi o kişi ortaya söylüyor fikri. Ayse Hür'e söylese ben de Ayse Hür olarak cevap veririm ona. O bir fikir derc ediyor ve diyor ki kamuoyuna böyle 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 diyor. Ben de aynen o fikri onun gibi düşünenler olduğunu, onun seslendiği kitleyi de hedef alarak diyorum ki bu arkadaş böyle böyle dedi ama böyle böyle düşünüyorum ben de diyorum. Orada artık o DrZero ya da Ayşe Hanım, Fatma Hanım değil benim için. Bir fikir, bir fikrin neferi. Ben de bir fikrin neferiyim. Ben Twitter'da benim açın sayfamı, Ayse Hür yazar sadece. Tarihçi, araştırmacı, yazar, boğaziçi, zart, yoktur yani, anlatabiliyor muyum? Ben öyle bir insan olarak görüyorum. Onu kırmak veya vesaire için değil. Yiğitçe onu düelloya davet ediyorum. Buyur, ben buradayım. Sen de bana yaz aynı sertlikle. Aynı şeyi söyle.
Eleştir beni, yanlışlarımı çıkar, kitaplarımı oku, didik didik et, hatalarımı listele, yazılara dök. Ben buna açığım ve bu cesaretli olduğum için hani bir söz vardır. Kişi kendin gibi bilir karşısındakini. Ben kendim gibi biliyorum karşımdakini.
Hı hı.
Ama öyle olmadıklarını görüyorum ve çok hayal kırıklığına uğruyorum. Çok şaşırdığım insanlar bana küsüyor, gönül koyuyor. Beni psikopat diye niteleyen insan mı istersin? Görmezden gelen mi? Yok kibir abidesi diyen mi? Ya ben bir fikir insanıyım. Sen de öyle ol. Gel vuruşalım, kırışalım ve barışalım yani sonunda. <laughs> Eğer bir yerde anlaşalım.
Peki, peki aynı sertlikle onlar da cevap verse küsmezsiniz değil mi? Hani böyle demiştiniz.
Yok niye ki? Tartışırım ben yani, sert değil ki benim yazdığım. Ben 280 vuruşu gram gram değerlendirecek cümle yazan insanım. Ben oraya gülücük koyamıyorum. Ben oraya şaka cümleleri, anekdotlar koyamıyorum. Çünkü yer sınırlı, fikir çok ve kapsamlı. Mümkün olduğu kadar ekonomik bir şekilde fikrimi belirteyim istiyorum. Hızlıca ilerleyelim anlamına. Anlatabiliyor muyum? Onu da anlamıyorlar. Siz sert dediniz diyorlar. Benle tanışınca ay o kadar sert bir insan değil. Ya ben her şeye gülerek ve şeyle, espriyle bakan bir insanım diyorum. Ama tabii bunu herkesle şahsen görüşmem mümkün olmadığı için sanıyorum ben mezar taşıma yazdıracağım bunu. Aslında ben sert değildim.
Normalde
<laughs>
Allah gecinden versin de şey normalde sert değildim gülücükler falan. Yaşarken koyamadığınız tüm gülücükleri.
Gülücük işaretleri koyarız <laughs> mezarımıza.
Ayşe Hanım bağlandığınız için çok çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Tekrar sizi misafir etmek isterim.
Rica ederim.
Saygılarımla İstanbul'a.
Çok teşekkür ederim. Tadı damağımızda kaldı. Bir daha buluşmayı ben de dilerim. Çok çok sevgiler izleyicilerimize de ve size de.